Şaradarya Navçeya Bajare Nu Amede Koma Müzikçenin Salmezinan Dağ da Lı Bajare Amede Velatiyin Ku Temeneyin Van Ser Şestupin Cirene Berenha Çayhaneyan Be Mücülü Demahu Derbası Kırın. Lı Vega Her Yek Bune Strambejek. Şaradarya Navçeya Bajare Nu Derfetek Dağ Salmezinan O Alikari Buare Kırku Komeki müziki avabıkın, Udınava komede Klamen klasik abajari amede bistirin. vega koma muzik shen insal mezin hemla amuran lededin hem klam dibejin hem ji waqtek fresh terbastekin ya, komd de despekidab de penckesan despedike dura hejmara strambeju saz benden kome digiji penckesan nah penci salmezin pek ve divan apo digerinin endamen kome hemizlamin temenên wan jî di navbera şêst û pênc de ne. Di nava hefteyekê de du caran li çayxanê kom dibin û dest bi goraniyan dikin. Temaşevanên temenên du vana 6.5 yani însanê me ihtiyar îxtiyar. Erê ji wan re yani jiyanekî ji bonê xweş derbas bikin. Ama bu ona hepinde. Evet. Beri beri Van Jamir abim bir müzik bu yani meşgalat evkavantı ne bu Van Ajman çünkü kefkash bıdım heves evan heye şu an ki bevra kelam abijin işte stran abijin baş ava ava Salmezin an binave ki den pir nave koma hujidanine buhara dudyan jali şaradariye ve di cibo jibo mezinan ve xuarın tedayin hemen demide kontrola tendürsiya wanji jaliye biziş u hemşireyan ve tetekkerin. Dınava koma salmezinan de henek en wanji bu şairim, eme Türkiye Bejin özür diliyorum ane, kitabımız heye, helbestamız heye. Bejin, Bicar Kürdistan da teşekkür dikim. Jibir hatta ve deri ha, Az diyar beklime, az bir komeda az şair olarak ciddi Ama koro olarak dizi em yardımcı evanın. Mesela Zülkif peygamberle ahi evrana, İlyas peygamberlerle baş başa yola çıktım nice gözyaşımla. Ana vatanım, baba vatanım Diyarbekir. Şubbeli, Nabi Medyarl Bekir bu, Paşekirin e, Diyar Bakır. E, Pahramaziyeyi bu özü onda bu. Ez bu teney yaşamıştı biz. E, Küllet kanseri da çünkü kitabımız parayser kanseri mi e, derkistiye? Anne e, halbence mekiste kanseri kitabımın. E, Kuşkagıla bize imparator vrazı dahilmişe vardı biz. Dixwazin bibin endamê vê komê divê ku şertekkebe. Temenê wan ji 65 jor vebe. Jaliyeke vejî ev kom koma sazbendên sal mezin Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.